Ne yapıyoruz?
Rally devam sürekli.
Benim pingim 250 ya. Beyler ben kaçıyorum, pingim çok kötü ya. Yarın gireriz.
Olur.
Tamam hadi kendinize iyi bakın.
Karanlık kaç.
Loji ile diğer lojiye şeye gidelim.
Diğer adam bakmaya gidelim. Çok yakında Mark'ta. 3 kişiydi. Sıkıştım burada. Gene ping
Kanka hemen çantanı doldurup bana tandem
O zaman bunu vur, beni yakaladı ya.
Bakıyorum.
atsana. Hemen buna gelip tandem bırakabilir misin?
Geliyorum.
Karavan var.
Şu an halledeceğim.
Kaç metre yattın?
Tam mark atamıyorum.
Yattım ben geri araçtan dolayı.
Soğuktayım çünkü.
Halledeceğim onu şimdi.
Şurada.
Allah kahretsin, suda doğurdu beni rally. Bu ne şarjör?
Araç var orada bir yerde. Şurada gidiyor. MATV. Patladı.
Güzel.
Evet abi.
Tanka geliyorum abi. Nerede?
Sesini aldım derinde.
E bu ölmemiş miydi ibne? Nasıl ya kaç şey yaptı? Demek ki ölmemiş.
Bana gel de rally atmam lazım.
Adam anlamıyor, cevap vermiyor ya. Buradan mı gelecek acı? Nerede gelecek?
Sesini aldım, buradaydı. Kafası gitti mi aplan? Şey, radyonun.
Yok, daha gitmedi. Şimdi gitti.
Güzel. Dağılın şimdi birbirinizden. Ben de bir rally alayım şuradan.
Geliyor, bir daha geliyor.
Yön söyle.
Charlie.
Tankın tam bir konumu şey yapsanız.
Ay anasını ya.
Nakla.
Altına düştü sanırım.
Radyoya rush var radyoya. Ben bandaj atıyordum.
Piyadeler şurada.
Hub'ın oradan rush var.
Radyo kalktı mı?
Şu an sesini...
Kanırı gitti. Kanır gitti.
Aa şeyim bitti bandajım. Geliyorlar, radyoya geliyorlar.
Harekette.
Eksi bir tane daha var.
Karavana.
Eline sağlık.
Çok iyi.
Tank mı var orada? Oradan doğuyorum ben.
Kanı hasarladım. Geliyor.
Asla.
Ana yol. Şuradan çıkacak, markerımdan çıkacak. Geldi. Geçti markerımdan.
Okey.
Şu an medik sana yakın. Arkasından da iki taneler, ikiler. İki kişiler.
3 mü? 3 tane asla. Var mı?
Yedi bir tane.
O biri direkt
Bir tanesi burada, bir tanesi abi.
biri direkt markerımda.
Asla.
Tandem yedi.
Kötü oldu. Ben bir main olacağım.
Da var galiba. Hazırmış.
Helikopterle mi gidiyorsunuz?
He.
Ben de geleyim.
Tıkıra götürsün. Şeye, kep içine direkt.
Kaç markına?
Kep.
Bu arada biz oraya senle insek, ben helikopterden ya da biz senle inelim oraya, sen rally at, sonra ben geri biner giderim.
Olur. Orada ağır var şey.
Harbi doşuyor.
Bravo düştü. Ben bandajdayım.
Gir. Gel gel, boş ver. Aa geliyor. Rally hazır.
Aa, vurdu beni ibne ya. Aa, kazandık.